Merhaba arkadaşlar.
Yani.
Bir dakika.
Hayır.
Tamam dur. Kanalımıza abone olup bize destekler misiniz? Bera, yeni yavru kedi mi gelmiş?
Ne? Evet anne.
Abla onu mu sokakta mı bulmuş?
Evet anne.
Linda biraz kıskandı değil mi onu?
Evet anne.
Evet. Patisi yaralı halde sokağa atmışlar.
Allah bak. Allah bak. Allah.
Biz de iyileşene kadar bakacağız.
Ama anne bu süt diyordu.
Ama bir şey yemiyor değil mi Bera?
Süt. Ama bu sütüme yeri.
Süt de koyduk yemedi anneciğim. Ne yapacağız bilmiyorum. Mama da koyduk yemedi.
Ama süt koydum ama anne.
Süt de koyuyoruz yemiyor aşkım. Kediler süt yemez. Bağırsakları bozulur kediler süt yerse. Sevdin mi sen kedişi?
Anne süt için mi?
Süt.
Hı.
Keşke içebilse de ise içmiyor. Hiçbir şey yemiyor. Ne yapacağız bilmiyorum.
Beni bunu da koyuyorsun.
Sokağa atmışlar hayvanı yaralı yaralı.
Ama beni koy.
Hasta yani hayvan.
Beni bunu da koy anne.
Ne koyayım?
Beni bunu da koy.
Bugün
Beni bunu da koy anne.
ne?
Beni Beni koy.
Bonibon mu koyayım? Tamam. Çok anlamadım ama ne demek istediğini.
Anne Allah nereden buldu?
Sokaktan bulmuş kızım. Yaralı yaralı hayvanı sokağa atmışlar.
Anne kuyuğu nerede bunun?
Kuyruğu orada.
Kuyruk ne? Beni yanıma koyuyorsun anne. Anne bu ne yapıyor ki?
Baksın.
Ne yapıyor?
Batikon mu sürelim biraz?
Anne biraz bakımam sürdü.
Ilgın. Evet. Dikişleri hala üzerinde duruyor.
Ama anne bu.
Hangi acımasız attı acaba bunu böyle?
Ama annem doktora götürmüş.
Doktora götürelim. Gerekirse veterinere götürelim değil mi?
Anne nereye götürdü?
Veterinere götürmek gerekiyor aşkım.
Ama anne nereye götürdü?
Veterinere.
Doktora götürdüm.
Doktora mı götürelim?
Evet anne.
Tamam aşkım götürelim biraz.
Ama bunu ayaklarına hadi.
Dinlensin. Banyo yaptırdık. Pirelerini temizledik ya. Pirelenmişti, temizledik.
Anne ama üstünde peyi vardı.
Evet pire vardı. Pirelerini aldık Linda'ya geçmesin diye.
Ama anne kucağıma yok.
Biraz dinlensin, olmazsa götürürüz. Bugün biraz dinlensin. Çok yorulmuş hayvan dışarıda.
Doktora götürdün mü anne?
Götürelim evet.
Hadi anne doktora götürdüm.
Dikişlerin için götürmemiz. Şu an değil aşkım. Biraz dinlensin. Çok yorulmuş o dışarıda.
Sonra doktora götürdüm.
Tamam sonra doktora götürelim.
Anne doktora götür.
Çünkü ayağında dikişler var ya.
Tamam.
Tamam.
Onu doktora götür.
Dikişler için götürmemiz gerekiyor.
Tamam.
Sevdin mi sen onu? Adını ne koyalım sence Bera?
Çağda.
Hı? Çağla mı koyalım?
Çağda. Evet anne.
Tamam, Çağla olsun adı.
Tamam anne. Çağda koy anne.
Sonra biz bunu sahiplendirelim.
Hadi anne çay daha koydum.
Çağla.
Ne?
Kedinin adı Çağla, senin değil.
Evet.
Senin adın Övgü Bera.
Anne ben Çağla oldum.
Ne oldu?
Ben Çağla oldum.
Sen mi Çağla oldun?
Evet.
Hani kediye koymuştuk o ismi biz?
Evet.
Senin de adın mı Çağla olsun?
Evet.
Niye sen kendi ismini sevmiyor musun? Senin ismin de çok güzel.
Ben Nana Çağla dedi.
Senin ismin çok güzel. Övgü Bera.
Beni çağırdı beni. Beni çağırdı dedi.
Sana mı Çağla diyelim?
Evet.
Ay nasıl hırlıyor, nasıl mutlu.
Anne bana çağırdı dedi.
Tamam, sana mı Çağla diyelim?
Evet anne.
Ay. Hadi sev bakayım kediyi biraz.
Anne ben çağırdı değilim.
Tamam.
Burada çağırdı dedi.
Kedinin adı Çağla olsun bence.
Anne ağzında ne var bunun?
Ağzında. Şu o şeyi siyah ağzının ucu, siyah renk. Linda gibi beyaz değil.
Anne bu benim kucağımda oturuyor.
Evet, seni çok sevmiş ablası.
Ama biraz tutuşmuyor.
Evet, süt içmiyor, hiçbir şey yemiyor. Kötü bir durum. Ne yapacağız bilmiyorum.
Ne yapayım?
Olmazsa yaş mama alıp deneyelim.
Tamam gideyim.
Kuru mama da yemiyor.
Ama ne oldu? Börekte yemiyor mu?
Sanırım dışarıda kaldığı için vücudu çok yorgun düşmüş.
Anne börekte yemiyor mu?
Börek yemez aşkım.
Börek yeme anne.
Yemez. Onun bence vücudu çok yorgun düşmüş.
Uykun geldi mi?
Çünkü yaralıyken atmışlar dışarı.
Tamam anne, yapayım.
Mi yapacaksın kedi? Dandeli dandeli söyle bari.
Ben dandine nasıl? Anne ablam benim yanımda otursun mu?
Otursun. Nasıl hırlıyor, duyuyor musun sesini Bera?
Anne.
Seni çok sevmiş, hırlıyor, duyuyor musun sesini? Gördün mü? Hırır yapıyor.
Anne ben bunun sesini çıkarmıyor.
Çıkarıyor bak, hırlıyor, duyuyor musun? Mutlu olduğu için hırlıyor şu anda. Bakalım bir.
Anne.
Kız! Mutlu mu oldun sen?
Bilmiyorum anne, bilmiyorum. Anne sevme.
Sevmeyeyim mi?
Sevme anne.
Neden?
Ama sesini kapanmak.
Sen mi seveceksin? Heh, kafasından seviyorum işte aşkım.
Kapanmak. Anne.
O da seni çok sevmiş, biliyor musun?
Anne baksana.
Ben, evet, ayağı yaralı değil mi? Onun patisi yaralanmış.
Anne benim kuyuma ya bir şey koyuyor.
Kuyruğunu koy anneciğim senin. Bak böyle kafasını sev, mutlu olsun.
Mutluyum ben.
Evet.
Ama benim. Anne ilk daha buraya geleyim mi ya?
İkra gelemez aşkım şu an.
Sonra gelsin.
Tamam, sonra gelsin biz.
Bunu sevsin mi bunu?
Sevsin.
Ama neden?
Ama şu an yaralı ya, çok veremeyiz kimseye.
Ama İddia bunu neden ya?
Şu an yaralı ya, kimseye dokunduramaz.
Anne ben ona evine giderim anne.
Tamam. Hadi sen kediyse biraz uyusun kafası.
Sonra ben evine giderim anne.
Tamam. Kafası.
Ne zaman evine giderim onu?
Sonra gideriz. Sen şimdi Çağla'yı biraz sev. Çağla mı koymuştun bunun adını? Ne koymuştun?
Anne sen İddianın evine gelme, tamam mı?
Tamam.
Anne ben gidiyorum.
Tamam. Sen kedinin ismini ne koymuştun Bera?
Çağla.
Çağla mı koymuştun?
Evet anne.
Çağla ise biraz uyusun hadi, bak uyumak istiyor.
Kim uyusun?
Çağla uyusun.
Tamam.
Biz adını Çağla koyduk bunu. Park arkadaşımızın ismini koyduk.
Anne parkı neden götürdük?
Parka?
Hı?
Park çok soğuk, bugün gidemeyiz aşkım.